Jesse, burada ne yapıyorlar? Bu mutlu gözükmüyor. Bakmasanıza kardeşim.
Gitmeliyiz.
İyi plan.
Aynen öyle. Bir şey olmadı. Şimdi yandık.
Siz buradan değilsiniz.
Hey ucubeler, çekilin şuradan.
Aptal olduğumuz konusunda kararı PAMA verir.
Evet, bu konu beni ürpertti.
Sizi ona götüreceğiz. PAMA soruları soracak. Pama'ya gidiyorsunuz.
Evet, bu gerçekten korkutucu Jesse. Ne yapacağız?
Bize doğru düzgün bakmıyorlar bile.
Sizinle hiçbir yere gitmiyoruz.
Herkes bunun doğru karar olduğuna emin mi acaba? Aksi takdirde dövüş başlayacak.
Tantanayı ilk onlar başlattı. Onlar bitirecek. Ha, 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 ha.
Dikkat edin.
Olamaz. Aa!
Sizi Pama'ya götüreceğiz.
Ne? Ne oldu?
Ah, sonunda uyandı. Bu normal bir teknoloji değil. Şuna bir bak.
O da ne?
Ne oldu lan?
Bu da ne böyle? Hiçbir fikrim yok.
Arkadaş canlısı bir şeye benziyor.
Arkadaş canlısı olduğunu sanmıyorum. Yani biraz garip bir şey.
Biraz garip gülümsüyor sanki, değil mi?
Rahatsızlık verdiğim için üzgünüm. Ben PAMA. İyi günler. Burada kendi teknolojimizi kendimiz üretiyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Pardon, konuşmanı böldüm ama PAMA da ne demek?
Aslında bana bilgisayar da diyebilirsiniz. Çünkü burası makine dünyası ve bilgisayarlar. Hepsi bilgisayar, herkes bilgisayar benim gibi. Çünkü bu benim işim. Bir redstone tamircisi beni oluşturduğumda sadece küçük bir bilgisayardım ve hayalim büyük bir toplum oluşturmaktı. Ve işte karşımda büyük PAMA topluluğu. Umarım beğenmişsinizdir çünkü mükemmeller. Bana teşekkür etmenize gerek yok. Çünkü burası benim güvenliğim altında tutuluyor. Herkes benim kontrolüm altında.
Arkadaşlar, like'larınızla Part 2'yi çekmem için bana destek olacaksınız. Yorum yapıp abone olup like atanlar bana şöyle demiş oluyor. Abi bak, bu seriyi ben çok sevdim. Lütfen devamını getir. Evet arkadaşlar, ikinci partını istiyorsanız yorumlara yazın. Like'ınızı da like atın da sayımızı bilelim. Çoğu kişi isterse yaparız.